Cuma ve cumartesi günleri yine burada idik. Yine bu alandaydık ve o gün de buradan video çekmiştik. Arkamızda, çevremizde ağaçlar dimdik ayakta dururken şimdi burada ağaçların hepsi yerlere serilmiş. İnceymiş, kalınmış fark etmiyor. Düz ara Kaz Dağları'nda, Bayramiş'te, Hacı Bekirler köyümüzün meydanının olduğu yerdeki ağaçlarımız Cengiz Holding tarafından düz ara kesiliyor. Katliam var. Katliama dur demek için Cumhuriyet Halk Partisi olarak yine buradayız, olacağız. Ama buradan tüm çevreci dostlara sesleniyoruz. Geleceğimizi, havamızı, suyumuzu, toprağımızı Cengiz'e kaptırmayalım. Gelin hep beraber burada tek vücut olarak Kaz Dağları'nda mücadeleyi sürdürelim, büyütelim. Buradaki endemik bitkiler, yaşayan canlıların hepsi teker teker topraksız, ağaçsız ve hani mekansız kalıyor. Bu kesime dur diyelim. Ülkemizin nefes olan noktası olan Kaz Dağları'ndaki ağaç katliamına son verelim.